Merhaba Rise Online severler, merhaba canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Avart'tan BOLOTR, yani Bolo dostlarım. Bugün sizlerin karşısında hatta haritasında mining yapacağız. beş saat boyunca sizlere buradaki kazançları göstermeye çalışacağım. Burası artık final noktamız. Hemen şöyle yemeğimizi basıyoruz abi, delikusumuzu. Bastık. Sarraf da aynı şekilde şu anda bastı. Şu anda eşim orada e, belirli bir saat bana yardımcı olacak. Ondan sonrasında artık dayanabilirse beş saatte o da benimle birlikte. beş saat boyunca burada mining yapacağız abi. Dedik yapalım, bitirelim bir an önce. Hala güncelleme bekliyoruz. Bildiğiniz üzere güncelleme de gelmedi. Dedim hani belki yarın cuma, cuma günü gelir. Cuma gelmezse <laughs> cumartesi kesin gelir. Bir de global e, şey açıkken buralar inanılmaz şekilde dolu oluyor. Dolu olduğundan dolayı da burada da sizlere böyle aslında kazançları bir tık daha tam anlamıyla gösteremem diye düşünüyorum. Olabildiğince bütün slotun her tarafına hınca hınç gideceğim. İşte Mountain R P'den şurada gördüğünüz gibi buradaki miningleri vesaire bunları da aynı şekilde toplayacağız. E, toplama aletlerini gene sonda göstereceğim. O da artık zaten bir alışkanlık olarak oldu bende. Siz zaten biliyorsunuz, bu serileri takip eden arkadaşlar biliyorlar ki sarrafın üstünde e, artı kaç var, benim üzerimdeki artı kaç var ve ikimiz de aynı şekilde Delikus kullanıyoruz. Delikus'la devam ediyoruz. Şimdi burada bizim de biraz titanyuma ihtiyacımız var. Dedim e, hazır titanyuma ihtiyacımız varken biz dedim şey yapalım. Burada gelelim biraz da titanyum kasalım. Herhalde böyle bir iki binleri falan görürsek bin beş yüz iki bin bizi çok tatmin eder titanyum. Aynı şekilde gold mine'e de ihtiyacım var. Dediğiniz üzere ben tek uyutmada buradaki bütün hepsini şey yapabiliyorum. Yani iki tanesini falan toplayabiliyorum. Her saat başı videoya gireceğim. Eksiksiz bir şekilde sizlere buradaki e, topladığım adetleri aynı şekilde bendekini ve sarraftakini görmüş olacaksınız. Ve bileceksiniz ki biz saatte ne kadar malzeme kasıyoruz. G M sıfır ve G M üç olarak yapacağız. BOLOTR G M üç, sarrafta G M sıfır ama dediğim gibi artılı bir şekilde toplama aletleri var üzerimizde. O da bize ekstradan bir hız katıyor. Aynı şekilde delikuslar da bize ekstradan bir hız katıyor. Burada asıl amacım sizlere buradaki kazançların hangi haritalarda hangilerinin kazançlarının daha yüksek veya daha az olduğunu göstermekti. Baktığınız zaman Dorion normal şartlarda e, Copper olarak sadece tek çeşit Copper var. E, Lunaskar Kingdom haritasında da sadece Copper ve Iron var. Bildiğiniz üzere Lunaskar'da bayağı bir facia yaşamıştık. Ben zaten biliyordum. E, ben daha önce denemelerini de yaptım. Hatta birkaç kere denedim ki hani emin olmaya çalıştım. Çünkü sonuçta ben sizlere bir içerik üretiyorum ve kesinlikle kusursuz olması gerekiyor. Yani kusursuz olmasa bile kusursuza yakın olması gerekiyor. Oradaki kazanç bizi gerçekten çok üzmüştü. Hala daha Iron'ları satabilmiş değiliz. Copper direkt gitti zaten. Copper yani dediğim gibi sizlere yirmi yirmi beş K, otuz otuz beş K bandında sürekli onun fiyatı değişiyor.
Ben zaten videonun sonunda finalde de sizlere şeyleri göstereceğim. İşte titanyumun kaç e, K'dan gittiğini. Zaten e, Iron'un da aşağı yukarı biraz bir tık fiyatları arttı ama onlar da pazarda satılmıyor. Zaten şu anda Avart'ta pazar inanılmaz şekilde durgun. Yani bugün altıncı gün, altı gündür e, bilgisayar açık ve hiçbir şekilde yani sadece giden weapon, silahlar. Onun haricinde başka giden hiçbir şey yok. Evet, dediğim gibi saat başı videoya gelelim. Ondan sonra sizlere adetleri gösterelim. Sizler de burada bizim neler yapabileceğimizi ve sizlerin de buralarda neler kasabileceğini en azından görmüş olursunuz. Ee, unutmayın, kanalıma yeni abone olan arkadaşlar, benim kanalımda bütün haritadaki materyallerin Dorion'undan Lunaskar'ına, Hattar'ına kadar, Ditvalle haritasına kadar her bölgedeki her materyalin hepsinin rotalarını çektim. Bilmeyen arkadaşlar için, oyuna yeni başlayan arkadaşlar için buradan da böyle ufak bir ekleme yapmak istiyorum. En azından siz de buralarda e, slotları bilmiyorsanız benim sayemde slotları öğrenmiş olacaksınız abi. Açacaksınız abi güzel bir şekilde. Birkaç kere zaten burada şey yaptığınız zaman e, videoyu izlediğinizde buradaki şeylerin hep böyle köşelerde, kıytı köşe yerlerde olduğunu farkına varacaksınız. Buralarda öyle mining çok çok <laughs> zor değil. Yani ben e, ilk başladığım zamanlarda da hani şey yapmıştım. Direkt otomatik olarak burada köşelerden gide gide öğrenmiştim. Öyle de aklımda kaldı. Zaten farklı herhangi bir başka bir yerde yok. Çünkü ben burada da çok uzun e, zaman toplayıcılık yaptım. Ki özellikle weapon'ı e, kırka e, attığım yer burası. Burada yaklaşık olarak herhalde bir bir buçuk ay kadar ben mining yaptım. Günde işte çok toplayan olmazsa, yani sabit bir şekilde iki çar döndüğümde on saatlerde falan e, dört, üç bin beş yüz dört bin adetleri falan görüyordum toplamda iki çarın. Ama bakalım şimdi e, hızlar bir tık arttırıldı. E, hızlar arttırıldıktan sonra biz gelip burada mining yapmadık. Şimdi bakalım. Dostlar, bir saat sonra görüşmek dileğiyle. Şu anda dolu dolu bir saati bitirdik. Yani şu anda yemeğin saniyeleri kaldı. <clears throat> Şimdi ikinci yemeğe basmadan önce hemen sarrafın üzerindeki adetleri de şey yapacağım, alacağım. Benim üzerimde şu anda yüz yetmiş adet titanyum var. <clears throat> yüz yirmi altı adet iron ore ve elli altı adet de gold ore var. Sarrafın üzerinde ne var aşkım?
yüz otuz titanyum,
yüz otuz titanyum, kırk gold mine, doksan altı da iron.
kırk gold,
<clears throat> Şöyle ikinci saatimizin yemeğini de basalım. Şu anda haritada yaklaşık olarak dört kişiyiz ve dört kişi mining dönmeye çalışıyoruz. Haddar haritası zaten normal şartlarda bu kadar, e, yani ikiden ikinin üzerine çıktığı zaman mining'de kolay kolay kaldırmıyor. Çünkü materyaller çok fazla geç çıkıyor. O yüzden şimdi ben bir tarafı çekiyorum, adam diğer tarafı çekiyor. E, öyle sürekli bir boşa dönme gibi bir olaylar oluyor. Ama sorun yok. Zaten dediğim gibi uzun saat burada olacağımız için yani beş saatte toplayabildiğimiz kadar ne varsa ne yoksa toplayacağız. Yani muhtemelen şu anda E, ya iki yüz doksan beş ya üç yüz adet falan oldu titanyum. Zaten Iron'da aşağı yukarı işte yüz yirmi yedi, doksan altı işte o da aşağı yukarı o da iki yüzü gördü. Şeyde doksan altı adet şu anda. elli altı bende vardı, kırk da sarrafta vardı. Goldmine'da şu anda doksan altı adet oldu. Titanyum'un şu anda pazar değeri güzel. Iron'un da aynı şekilde şu anda pazar değeri çok güzel. Yani en düşük on sekiz küsuratlı rakamlardaydı. Aynı şekilde Goldmine'da yani çok uzun zamandır şöyle bir şey oluyordu. Onda da fiyat olarak otuz beş K, kırk K, kırk beş K, elli K bandında gidiyordu. Ama bakalım şöyle bir hemen ufaktan bir pazarımıza da. Pazarda şu anda Gold Ore ne kadar? Ha, geçen hafta otuz beş K'dı mesela. Pazarda Gold Ore yoksa arkadaşlar <laughs> ne oluyor ben size söyleyeyim. <clears throat> Bunun fiyatı şu anda kırk beş K. Net. Net abi. Net. Çünkü bildiğimden dolayı söylüyorum. Orada şu anda çok büyük bir ihtiyaç var. O, o ihtiyacı şu anda tamamlamaya çalışıyorlar. Ben aşağı yukarı zaten geçen hafta fiyatı biliyorum. Eğer videonun sonunda gene pazarda gold e, mine göremezsek ben oraya güzel bir şekilde sizlere hem otuz beşten hem de kırk beş K'lardan, kırk K'lardan o civarlardan e, hesaplayacağım. Bazen yeri geliyor bunlar elli K'yı elli beş K'yı gördüğü de oluyor. Tabi işte böyle sürekli bütün pazarı aktif bir şekilde fazla fazla koydukları zaman hani çektiklerinden dolayı e, insanlar da diyor ki buraya bir ihtiyaç var. Biz burayı kanka hemen alalım. Burayı bir toplayalım. Hani fiyatımızı belirleyelim abi. Ondan sonra güzel satışlarımızı gerçekleştirelim. Yani zaten normalde böyle olmak gerekiyor. Kazançları zaten böyle kazancınızı bir tık daha yükseğe çıkartabilirsiniz. Harita şu anda iyi gibi. Şimdi bir arkadaş tersten dönerse burayı, ki muhtemelen birisi tersten dönüyor. Ben bu taraftan dönüyorum. Yani aslında baktığınız zaman benim tersim oluyor. Buzulun diğer tarafından başlıyor diğer arkadaş. Ama sıkıntı yok. Zaten hani burada dediğim gibi yaklaşık olarak bir dört saatimiz kaldı. dört saatin sonunda o onlar zaten burada olmayacaklardır muhakkak. Çünkü biz sabit bir şekilde sadece e, mining dönüyoruz. Umarım buradaki kazançlar sizi tatmin eder ki edeceğine de kesinlikle ve kesinlikle eminim dostlarım. Çünkü ben burada çok uzun zaman e, mining yaptım. Ama işte eklemeyi unuttuğum bir şey var e, video girişinde. Şimdi tamam benim hızım arttı ama aynı şekilde sizlerin de topladığı hızlar arttırıldı. Yani bu toplama aletlerinin, e, toplama aletlerinin artılanmış hallerinin işte artı beşi artı yedinin eski hali falan oldu. Yani şu anda baktığınız zaman orada da bir yüzde altmış çok da küçümsenecek bir rakam değil. Şey özür dilerim, yüzde kırk sekiz. Şöyle bir saniye emin, emin olmak için şöyle bir bakalım.
Evet, artı beş şu anda otuz sekiz, artı altı kırk sekiz. Evet, zaten yüzde otuz civarında falan olması gerekiyordu. E şimdi abi çok çok üstüne çıktı. E otomatikman zaten hatta da öyle çok aman aman mükemmel kocaman bir yer değil ama şimdi tek çar döndüğü zaman çok iyi kurtarır. Şimdi biz ben e, dedim sarrafı sen biri al, ben ikiye geçeyim. Çünkü sarrafın olduğu tarafta da şu anda çok e, fazla toplayıcılık yapan vardı. Benim tarafa çok gelen olmuyordu. Asıl <laughs> malzemeyi ben götürüyordum, yükletiyordum. Dedim tam tersini yapalım şimdi. Adamlar şimdi beni gördüğü zaman birkaç kere böyle topladığımızda baktığında bilmeyen arkadaşlar çok kolay kolay zaten yanında durmuyorlar. Şey, şey yapıyorlar. Ben <laughs> mesaj atıyorlar. Ben başka yere gideyim, burada malzeme toplamayalım, birbirimize kase atmayalım gibi böyle güzel tatlı söylemler oluyor. Bunlar hoşumuza giden hareketler ama işte burada sadece içerik için buradayız. Hani aslında amacımız insanları burada kazancını düşürmek vesaire değil. Dostlarım, iki saati de tamamladığımızda yine tekrardan videoya gireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Evet, şu anda ikinci saati de bitirdik. Yaklaşık olarak üzerimizde üç yüz kırk adet titanyum, iki yüz kırk altı adet, kırk altı adet iron, yüz yirmi adet de gold mine var. Şimdi sarraf tarafını hemen dinleyelim.
iki yüz altmış beş titanyum,
iki yüz altmış beş adet titanyum, seksen sekiz adet gold,
seksen sekiz gold, iki yüz on altı iron,
iki yüz on altı adet de ironumuz var. Şöyle ufak bir ara vereceğim. Bir yemek yiyeceğim. Karnımı doyurmam lazım. Çünkü bildiğiniz üzere sabaha kadar buradayız. Güzel bir şekilde toplayıcımızı yapmaya devam edeceğiz. Artık e, üçüncü saatin bitiminde görüşmek üzere diyorum dostlarım. üçüncü saati de tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle saniyeler kaldı. Şöyle bir göstermek istiyorum. Son on saniye muhtemelen zaten bunu çekeceğiz. beş yüz otuz beş adet titanyum, üç yüz seksen dokuz adet iron, yüz seksen sekiz adet de gold ore elde ettik. Şimdi aynı şekilde hemen karakterimizi duraksatıp şöyle bir sarrafında e, dört yüz adet titanyumu var. yüz otuz iki değil mi o?
yüz otuz iki,
yüz otuz iki adet gold ore, üç yüz on beşte ironu var dostlarım.
üç yüz.
Şu anda gidişatımız bu şekilde. Hemen şöyle yeniden tekrardan yemeklerimizi basıyoruz abi. Şu anda G B anlamında güzel gidiyoruz. Kastığımız G B şu anda bizi tatmin ede-, et-, edecektir. Emin olun zaten video sonunda. Buranın zaten, e, en üst seviye olduğu için Haddar haritası. Burası zaten tatmin etmem <laughs> olasılığı yok. Yani burada size anca bir harvesting tatmin etmez. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda gidişatımız güzel. Artık son, e, şöyle bir saat artık altıya doğru da bitirmiş olacağız. Artık bir saat sonra görüşürüz diyorum dostlarım.
Artık dördüncü saati de tamamlamaya son saniyeler artık kaldı. Bakalım önümüze daha mining çıkacak mı? Evet, şurada bir tane var. Şimdi burada toplama yapmak istiyorsan abi burada mining, bu uyutma potlarını bol bol kullanmak gerekiyor. Mecbursun abi. Şimdi benim üzerimde yedi yüz kırk adet titanyum oldu. beş yüz yirmi sekiz adet şu anda mining, e, iron. Mining nereden çıktı? iki yüz elli iki adet de gold mine var. Sarrafta neyimiz var şu anda?
beş yüz kırk beş titanyum,
beş yüz kırk beş tane titanyum.
yüz yetmiş altı gold,
yüz yetmiş altı gold.
dört yüz kırk yedi iron.
dört yüz kırk yedi de ironumuz var. Şimdi artık son saatin yemeğini basacağız artık. Şu anda e, titanyum bir tık hızlandı. Öyle söyleyebilirim sizlere. Şurada da hemen uyutma potumuzu bastık mı? Bunu niye bastıysak artık biraz da bir uyku sersemliği dolmaya başladı. Çünkü normalde alışkın olmadığım bir şey bu saatlere kalmak. Yani gündüz genelde daha çok şey yapıyorum. Oyunda aktifim. Toplayıcılık yaptığım zamanlarda. Şu an adetler bir tık e, yükselmeye başladı. Artık muhtemelen e, burada da bine tamamlayabilirsek artık son altıncı saatte bizim için gayet güzel olacak ama bakalım zor. Bini görmez muhtemelen. Yani bir dokuz yüz kırk dokuz yüz yetmiş falan anca. Yani slotta herhangi birisi toplamaya başlamazsa bu civarları görürüz diye düşünüyorum şu anda. Sarraf da şu anda adet olarak gayet güzel durumda. Çok kötü değil. Yani önceden e, hatırladığım kadarıyla Bolo e, iki yüz yirmi beş ile e, iki yüz elli arasında dönüyordu saatte. Hemen hemen öyle diye hatırlıyorum. Yani ben saatte üç yüz elli falan tamamlamaya çalışıyordum. üç yüz üç, e, üç yüz elli dört yüz hatta e, o civarlara yaklaşmaya çalışıyordum. Şu an ama iyi. Harita güzel, dop dolu. Güzel bir şekilde görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada on sekiz tane ürünümüz gelecek. Gayet güzel topluyoruz. Artık finalde artık, e, bütün hesaplamalarımı yapacağım. Geçen seferki gibi toplama aletlerini de trade ile koyacağım. İki çarın üzerindeki materyallerin hepsini aynı şekilde, e, koyacağız abi. Ne yaptık, ne ettik hepsini, e, güzel bir şekilde göreceksiniz dostlarım. Artık finalde görüşürüz diyorum. Artık beş saati tamamladık dostlarım. Şu anda elimizde toplamda BOLOTR'nin üzerinde dokuz yüz on adet titanyum var. altı yüz seksen dokuz adet iron var. üç yüz otuz altı adet de gold mine var. Şöyle toplama aletim artı dört göstereyim. Ben bir kere R P R yaptım sadece burada. Sarraf hiç R P R yapmamış. Hemen sarrafa da bakalım. yedi yüz otuz adet titanyum toplamış. iki yüz otuz iki adet de gold, <clears throat> gold ore, beş yüz kırk yedi adet de iron ore toplamış. Şimdi BOLOTR'nin <clears throat> burada toplam kazancı elli beş M işte iki yüz doksan K falan civarında. Saatlik kazancı da on bir M civarına denk geliyor. Sarrafın da aynı şekilde şöyle hemen kazancını aşağıya doğru inelim abi. kırk iki M beş yüz elli K yapıyor. Yani bunun da saatlik kazancı sekiz buçuk M'e tekabül ediyor. Şimdi biz Dorion haritasında ne kadar e, G B kasmıştık? Tamı tamına bir G B kasmıştık. Tam bir saatte bir G B kasmıştık. Burada da yaklaşık olarak yani doksan yedi M sekiz yüz kırk K civarında bir e, para kasmış olduk. Yani şimdi burada baktığınız zaman e, <laughs> Dorion mu daha mantıklı, Haddar mı daha mantıklı, Lunaskar mı? Şimdi Lunaskar'ı bir kenara çıkartalım. Lunaskar zaten hiçbir şekilde tatmin etmedi bizi. Yani buradaki şu andaki kazandığımız paranın e, yarı parasını falan kasmış olduk toplamda beş saatte. Şimdi Dorion haritasında da aynı şekilde mining yapmak çok mantıklı. Haddar haritasında da aynı şekilde mining yapmak çok mantıklı. Hemen şöyle bir <clears throat> göstermek istiyorum pazarı da. Şöyle trade'yi bir iptal edelim. Ben zaten burada hepsinin e, hesaplamalarını yaptım. Iron'a yirmi K yazdım. Şöyle bir saniye. Bunu büyükten bir çıkartalım. Iron. Şuraya Iron'umuzu yazdık arkadaşlar. on beş K ile yaklaşık olarak yirmi beş K aralığında. Ben bunu direkt otomatikman gördüğünüz gibi otomatikman dedim ki yirmi K. Zaten bu bant, bu fiyatın altına da zaten kesinlikle satmam. Kenarda durur abi. Zaten ara ara hype'lanıyor, yükseliyor, iniyor. Şimdi şurada da şöyle bir şey yaptım. Burada da yirmi üç K ile otuz beş K arasında dedim ki buna da yirmi dokuz K. Zaten şurada hemen onu da göstereyim. Titanyum yirmi dokuz K. Burada bu şekilde hesapladım. Ki zaten <clears throat> normal şartlarda bunları hafta sonları otuz, otuz üç, otuz beş bu civarları görüyoruz ama otuz beş K'lara yani satmak çok çok zor. Yani ancak şöyle olur. Birisi gelir, çok fazla ihtiyacı vardır. Buraya böyle gelir komple çeker. Örnek veriyorum otuz K'ya kadar olanı çeker. Ondan sonrasında otuz dört K'ları bir sonraki diğer gelecek arkadaş çekmek durumunda kalır. Zaten burada şimdi bu arkadaş bunları böyle yüksek adete koymuş ama buradan sonraki arkadaşlar boşu boşuna burada beklemiş oluyorlar. Aslında onlar işte ne zaman satılırsa satılsın, işte elimde var, paraya ihtiyacım yok, işte ne zaman giderse gitsin ama ben bunları çok yakından takip ediyorum. Zaten bir tanesi de arkadaşım oyun içerisinden. Yani kolay kolay bu fiyatları şu anda bunları satmak çok çok zor.
Aynı şekilde Gold Mine'ımıza da bakalım. Şu anda pazarda kırk bir K civarlarındaydı. Hemen şöyle bir gold oraya yazalım. Ben buna direkt kırk beş K yazdım. kırk beş K yazmamın sebebi sabah bunlar direkt elli elli beş K olacak. Dedim ki direkt ortalama fiyatını e, belirleyeyim. Burada da güzel bir şekilde e, şeyimi de ayarlamış olayım. Şimdi Avart genelinde şöyle bir copper fiyatlarına da bakalım dostlarım sizlerle birlikte. <clears throat> Pazarda copper yok. <laughs> Yarın ben copper toplamaya başlıyorum. yirmi beş K'lardan otuz K'lardan direkt e, aslında şu an için çok mantıklı. Yarın e, bunları şey yapmak lazım. Yani hiçbir şekilde şey bırakmamışlar. Pazarda copper bırakmamışlar. yirmi beş K'lardan otuz K'lardan abi şu anda çok iyi gider. Çok iyi gider. Gerçekten çok iyi gider. Şimdi sizlere soruyorum. Yani mantıklı mı değil mi? Yani Lunaskar'ı bir kenara bırakalım. Lunaskar zaten e, haritacı e, içlerinde materyallerin işte şey yapması, sürekli dağların, taşların vesaire işte ağaçların içinde olmasından mütevellit. Oralarda maalesef öyle problemlerimiz var. Ama Dorion haritasında herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta yani çok çok daha iyi materyal var orada. Yani baktığınız zaman çok da güzel copper kasıyorsunuz. Burada da aynı şekilde mining'i çok güzel bir şekilde kasıyorsunuz. Tabii toplayanlar vardı. Ee, işte slot işte bir e, sağlam bir şekilde dönüyorsun. İşte bir ara boşluklar oluyor vesaire. Ama günün sonunda finalde güzel bir şekilde G B'mizi kastık. Şimdi ben diyorum ki ben Haddar haritasında örnek veriyorum. Karışık vesaire bir toplayıcılık yapsam herhalde benim burada saatlik kazancım on beş on beşimi e, muhtemelen geçecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben hiç öyle karışık toplama yapmaya yeltenmedim. Yani ben zaten o şekilde toplayıcılık yapmayı da çok sevmiyorum işin gerçeği. Hani benim nazarımda işte atıyorum bir, bir şeye girerim. Bir kanala girerim abi. Bir kanalda işte bir ileri bir geri bir ileri bir geri yaparak e, işte atıyorum bir ağaçları çekerim. İşte dönüşte harvesting'i alırım. Harvesting'i aldıktan sonra işte mining'leri çeker. Dönüşte de <clears throat> skinning'leri toplarım. Yani bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışırım ama şimdi baktığınızda mining'i de aslında bazı yerlerde o kadar çok iyi topladım ki. Gerçekten çok iyi topladım. İyi toplamama rağmen zaten normal şartlarda abi ben bunu kaç saniyede kesiyorum? İşte yirmi beş saniyede mi yirmi dört saniyede mi artık kaç saniyesi. Zaten baktığınızda bir harvesting yani bir kotonu toplayabileceğim hızda ben burada mining yapıyorum. Eskiden zaten bunlar bu şekilde değildi. Bildiğiniz üzere. Daha farklı, daha yavaş topluyorduk. Hatta kimsenin kolay kolay böyle e, mining yapmak isteği yoktu. Aynı şekilde quarrying'de yani çok fazla uzun sürüyordu. Bazı şeyler artık oyun içerisinde denge değişti. E, denge değişince de abi materyal çizgileri azaltıldı vesaire. Ama günün sonunda gene mining'de abi güzel bir şekilde bir kazancımızı elde ettik. Buradan da bilmeyen arkadaşlara da buradan bilgi aktarmak istedim.
Serimizin artık sonu. Bundan sonrakinde artık ya e, skinik olur veya ağaç olur. Duruma göre bakacağım abi. Yani bize artık durum neyi gösterir? Muhtemelen yeni yıldan e, sonra, yani iki bin yirmi altı yılına giriş yaptıktan sonra e, seriye devam ederim. Çünkü çok fazla da bir şey kalmadı dostlarım. Umarım iki bin yirmi altı hepimizin böyle güzel bir şekilde geçeceği bir yıl olur. Onu temenni ediyorum sizler için de. Umarım bütün dertlerinizden, sıkıntılarınızdan kurtulmuş olursunuz. iki bin yirmi altı hepimize çok başka olsun dostlarım. Şöyle bir iki bin yirmi altıya beş yüz aboneyle girsek. Ya son üç abone kaldı, artık bir şey de kalmadı. Yani tıkandı, orada kaldı, ilerlemiyor dostlarım. Hani ne yapın ne edin abi, şunu bir beş yüze tamamlayalım abi, artık kurtulalım. Dostlarım sizlere bugünlük katabileceklerim bu kadar. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere güzel şeyler göstermeye çalışıyorum. Buranın da kazancını artık biliyorsunuz. Burada da neler yapabileceğini biliyorsunuz. G M sıfır bichar'la ve G M üç bichar'la neler yapılabileceğini sizlere gösterdim. Arasında çok büyük bir fark yok. Evet, ama bu on saatlerde, yani artık beş, altı, yedi, sekiz saatlerden daha sonrasında artık buradaki adetler iki yüz, yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi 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 bu şekilde azalarak veya artarak devam ediyor topladığımız materyallerde. Yani ibre çok uzun saatler toplamaya başladığında zaman G M üçün farkını anca o zaman anlayabiliyorsunuz. Böyle kısa saatlerde, kısa şeylerde G M üçün farkını çok fazla anlayamazsınız. İlk başta yakın gibi gider. Daha sonradan artık ibre ufak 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 ivme yükselir, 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 yükselir. Ondan sonra bir bakarsın arasında çok fazla devasa bir fark oluşmuş olur. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlar kısmında lütfen buluşalım abi. Konuşalım, biraz sohbet edelim. Yeni gelen arkadaşlar sizler de yorum yapın. Bir tanışalım edelim. Neler yapıyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz? Nasıl kazançlar elde ediyorsunuz? Farm yapıyorsunuz? P K mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Etkinliklere mi giriyorsunuz? Toplayıcılık tarafında mısınız? En azından da sizlerle de tanışmak istiyorum dostlarım. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve kesinlikle ve kesinlikle dostlar, BOLOTR ile kalıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.